Misafir ağırlamak. Malı saçıp savurmak ne kadar kötüyse, malı korumak da o kadar mühimdir. Misafire ikram etmekse, malı korumaktan mühimdir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, misafir ağırlamayan da hayır yoktur. En iyiniz yemek yedireninizdir. Allahü Teala yemek yediren cömertle meleklerine övünür. Yemek sofrası misafirin önünde bulunduğu müddetçe melekler ev sahibine istiğfar ederler. Arkadaşına arzu ettiği yemeği ikram edenin günahları affolur. Bir insanın karnını bir sefer doyurmanın bile ne kadar mühim olduğu görülüyor. Birini ömür boyu doyurmak veya öldükten sonra ebedi olarak doyurmaya sebep olmak daha büyük sevaptır. Bunu esirgemekse çok kötüdür. Onun için cimrilerin en kötüsü emri maruf ve nehy münker yapmayandır buyurulmuştur. Her bakımdan cömert olmaya heves etmelidir. Çünkü cimrinin malı felakete uğrar, cömert de verdikçe fazlasıyla alır. Hadis-i şerifte cömertin evine rızk, devenin göğsüne vurulan bıçaktan daha tez gelir buyuruluyor. Yüksek tansiyonu olanın hacamat yaptırması sağlık açısından iyidir. Kan vermekle sağlığa, yeni kana kavuştuğu gibi misafir de rızkıyla gelir, 40 gün bereket bırakıp gider. Gerekli yerlere vermekle cömertin eli daralmaz. Peygamber Efendimiz yemin ederek sadaka vermekle mal azalmaz buyurdu. Şeytansa cimriliğe teşvik eder. Kur'an-ı Kerim'de Bekara suresi 268. ayetinde buyuruluyor ki, şeytan fakirlikle korkutup size cimriliği emreder. Cimri rızk için endişelenmemelidir. Her mahlukun rızkını Allahü Teala verir. Hud suresi 6. ayetinde her canlının rızkı Allah'a aittir buyuruluyor. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, rızk için üzülme, takdir edilen rızk seni bulur. Allahü Teala müminin rızkını ummadığı yerden verir. Allah korkusunu sermaye edinen, rızkına ticaretsiz ve sermayesiz kavuşur. Kur'an-ı Kerim'de buyuruldu ki, kim Allah'tan korkarsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve rızkını ummadığı yerden gönderir. Peygamber Efendimiz'e inanan, vermekle malın azalmayacağını bilen bir Müslüman, nasıl olur da şeytana uyup cimrilik edebilir? Yahya aleyhisselam, şeytan cimri mümini sever, fasık da olsa cömertten nefret eder buyuruyor. Bişri Hafi Hazretleri de cimriyle karşılaşanın kalbi katılaşır buyuruyor. Hadis-i şerifte ise, aman cimrilikten çok sakının, sizden öncekileri cimrilik helak etmiştir buyuruluyor.
Sual: Misafire fazla ikram veya yüksünerek hizmet etmek günah mıdır? Cevap: Misafire ikram çok sevaptır. Misafiri nimet bilmelidir. Her nimetin bir külfet karşılığı olduğu unutulmamalıdır. Külfetsiz nimet olmaz. Elbette misafirin sıkıntısı olur. Yüksünmeden hizmet etmelidir. Misafiri ganimet bilmelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala bir kavme hayır murad ettiğinde onlara hediye olarak misafir gönderir. Misafir rızkıyla gelir gider. Allahü Teala da ev halkını mağfiret eder. Hak Teâlâ'nın bir hediyesi olan misafire ikram etmelidir. Misafir gelmezse üzülmelidir. Çünkü hadis-i şerifte misafir girmeyen eve melek de girmez buyurulmuştur. Misafir gelmemesini istemek doğru değildir. Çünkü Peygamber Efendimiz misafir istemeyen de hayır yoktur buyurmuştur. Misafir için fazla ikram ve külfete girmemelidir. Misafir rahatsız olur. Hadis-i şerifte misafir için külfete girmeyin, misafir bundan rahatsız olur. Misafirini küstüren Allah'ı küstürmüş olur. Allah'ı küstürene de Allah buğz eder buyurulmuştur. İktisadın önemi. Sual: İktisat eden cimri sayılır mı? Cevap: Cimrilik de israf gibi kötü huydur. Dinimiz her işte orta yolda olmayı, iktisat etmeyi emreder. Aza kanaat eden nafakasını kolay temin eder, geçim sıkıntısı çekmez. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala tok gözlü olanı zengin eder. Müminin izzeti, insanlara karşı tok gözlü olmasıdır. Yetecek rızka sahip olan ve Allahü Teala'nın kendine verdiği rızka kanaat eden Müslüman kurtulmuştur. Kimseye muhtaç olmadan yaşayan kanaatkar Müslümana ne mutlu. Müjde o kimseye ki hidayete kavuşmuş, Müslüman olmuş, maişeti de yetecek kadardır ve buna kanaat etmiştir. Fakir zengin herkes kıyamette keşke dünyada geçinecek miktardan fazla malım olmasaydı diyecektir. Şüphelilerden sakın ki insanların en abidi olasın. Kanaat et ki en çok şükredenlerden olasın. Kendin için sevdiğini başkaları için de sev ki hakiki mümin olasın. İnsan elindeki ihtiyacına yeterken kendini azdıracak olan daha fazla mal ister. Aza kanaat etmez, çokla da doymaz. Ey insanoğlu! Vücudun afiyette ve günlük ihtiyacın mevcut olarak sabahlarsan artık bu sana kafi gelir. Tamahtan kurtuluş yolu. Kanaatkar kimse, iktisat da ederse, tamahkarlıktan kurtulur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, iktisat eden sıkıntı çekmez. Kurtarıcı üç şeyden biri, varlıkta, yoklukta, zenginlikte, fakirlikte iktisada riayet etmektir.
İktisat etmek maişetin yarısıdır. Tedbirli olmak geçimin yarısıdır. Geçimde iktisat etmek peygamberliğin 20'de biridir. İktisat eden zenginleşir, israf eden fakirleşir. Rızk için endişe. İnsan rızk için endişeye düşüp sıkıntıya girmemelidir. Her mümin rızkı Allah'ın verdiğine inanıp ona güvenmelidir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, yeryüzündeki her canlının rızkı Allah'a aittir. Hud suresi 6. ayeti. Rabbin rızkı dilediğine bol verir, dilediğine daraltır. Elbette O, kullarının her halini bilir. O, her şeyi çok iyi görür. Geçim endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Onların da sizin de rızkınızı veren biziz. Onları öldürmek gerçekten büyük günahtır. İsra suresi 30-31. ayetler. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ey insanlar! Rızkınızı güzel yollardan arayın. Herkes takdir edilenden fazla rızka kavuşamaz. Takdir edilen rızka kavuşup onu yemedikçe de dünyadan göçmez. İstemese de rızkı kendine verilir. Cebrail aleyhisselam bildirdi ki, rızkını yemeden kimse ölmez. Öyleyse Allah'tan korkun, rızkınızı güzel yollardan arayın. Peygamber Efendimiz, eğer Allah korkusunu kendinize sermaye edinirseniz, rızkınız ticaretsiz ve sermayesiz gelir buyurup, şu mealdeki ayet-i kerimeyi okudu. Kim Allah'tan korkarsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve rızkını ummadığı yerden gönderir. Sual: Cimri alim olur mu? Cevap: Bilgili olmak ayrı şey, ilmiyle amel etmek ayrı şeydir. Dünyada yapılan bir iyiliğe ahirette 700 hatta daha fazla sevap verileceğine inanan kimse, cömert olmaya gayret eder. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allah katında cömert cahil, cimri alimden daha kıymetlidir. Cimrilikle iman bir kulun kalbinde asla birlikte bulunamaz. Cimri çok ibadet etse de cennete girmez. Cömert çok günah işlese de cehenneme girmez. Bu hadis-i şerifler müminler için söylenmiştir. Kafir cömert de olsa cennete giremez. Not: Cimri cennete girmez, cimrilik küfürdür gibi hadis-i şerifleri açıklamasıyla birlikte okumalıdır. Açıklamasız okunursa yanlış anlamaya sebep olur. Cimrilik her ne kadar kötü ahlaktansa da imansızlık değildir. Cimri günahının cezasını çekmedikçe cennete giremez demektir. Hatta sevabı günahından çok değilse cehenneme girmeden de cennete gider. Affa ve şefaate uğrayarak da cennete gidebilir.
Cömert cennete yakındır hadisi şerifi de böyledir. Yani cömertin imanı yoksa ebedi olarak cehennemde kalır. İmanı varsa, sevapları fazlaysa cennete gider. Ehl-i sünnete göre iyilik eden muhakkak cennete, kötülük eden muhakkak cehenneme gider diye bir şey yoktur. Bir müminin günahı sevabından çoksa, affa ve şefaate de uğramamışsa, günahının cezasını çektikten sonra cennete gider. İmanı olmayan kimsenin ise ne yaparsa yapsın hiçbir iyiliği onu cehennemden kurtaramaz. İslam Ahlakı kitabında böyle yazmaktadır.